Arkadaşlar işte yaptığımız kardan. Böyle zeytin mi bu? Ne katmıştık biz bunu unuttum neyse.
Taş koyduk ya kızım.
Ha, tamam. Eller çok güzel duruyor. Eller çok güzel oldu.
Hı.
E, burada düğmeler çok güzel. Şapkası bile var.
Kardan adamla bir resmini alalım.
Evet.
Şşt, aldık.
Evet arkadaşlar. Şimdi üstünden birlikte küçük bir tane yapacağız. Şöyle şunları topluyoruz. Neredesin? Abi şunları topladık. Babam az önce bana yüzüme kar attı. Gözüme girdi. O kadar sinirlendim ki. Ama ben hiç atamıyorum güzel. Ben biraz acemiyim. Şöyle altını şöyle yapacağım. Biraz zor, biraz acemice olacak bu sefer.
Çabuk olalım, üşüyeceğiz.
Üşümeyiz. Şimdi üstünü yapalım. Gelin arkadaşlar. Toplayacağız şimdi. Şu toplama taktiğini gösteriyorum. Araba gelecek herhalde baba. Ee, şöyle.
Hı, yok, buraya gelmez o.
Ama ben yapamam.
Bence şuradan topla.
Evet burası dolu dolu.
Şuradan topla.
Dolu.
Orası ama
Arkadaşlar karlar öbek öbek yağmaya başladı artık.
ama orası elektrik trafosu. Gel oradan uzak duralım. Şuradan al.
Evet arkadaşlar bu arada öbek öbek yağmaya başladı burada. İlk başta o kadar fazla yağmıyordu. Sadece böyle hızlı yağıyordu. Şimdi hem büyük hem de hızlı yağıyor. Ama akşama doğru biraz yavaşladı. Şimdi bunu nasıl kaldıracağım ben? Ah! Küçük ya. Şurada yapalım işte. Gelin arkadaşlar. Bu muydu bu muydu? Evet buydu. Şuradan alalım. Küçücük bir kafası olacak.
Oh.
Olmadı arkadaşlar. Yapmıyorum. Bence kartopu oynayalım.
<laughs> Bence de.
<laughs> Ay, koşmayalım.
Evet, Zeycan'ın kafasına atıyorum. Evet. Gel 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 gel. Kaçma. Sıra sende. Evet, Zeycan koşarak geliyor. Zeycan koşarak gelsin.
Ya biraz göremiyorum. Şapkam olduğu için.
Koşarak gel. Koşarak gel.
Dur.
Gel. At. Ah! Iskaladı Zeycan.
<laughs> Bir dakika, bir kartop kameraya gelirse çok iyi olacak. Ay. Koşuyorum, arıyorum. Ya babam düşecek galiba. Ay, ay yoruldum biraz ha. Aslında yorulmadım. Şuradan alıyorum. Ve atıyorum.
Gel gel ışığa gel, ışığa gel, ışığa.
Sakın bana atmayın baba, bu arada elini cebinden çıkar. Düşersin. Elini cebinden çıkar.
Üşüyorum kızım. <laughs> Anam.
Aa, arkadaşlar kamerayı atacağım.
Kameraya atma.
Atacağım. Ya arkadaşlar kaçıyor. Bu kartoplar çok yaramaz, her yere kaçıyor. Bu arada. <laughs> Benim gibi yaramazlar.
Hayır ya. Göremiyorlar arkadaşlar seni. Keşke görebilseler.
Kameraya bak.
Bak bak. Çok hızlı döndürme. Arabanın üstünden alacağım.
Arabaya yazı yaz. Üstüne.
Tamam. Şöyle Zeycan yazacağım.
Öyle değil bence. Şöyle yapsana.
Aa evet ama benim eldivenim var. Çok kötü oldu. Ah.
Evet.
Arkadaşlar trafodan gidelim, biraz etrafı gezelim.
Zeycan'ın yazısını da okuduk.
Evet, hadi biraz gezelim. Trafoda sıkıldık bence biz. Değil mi? Sıkıldınız mı? Gözüme gözüme yağıyor karlar.
Telefon ıslanıyor canım.
Tamam mı? Elimi üstüne tut şöyle. Heh. Hadi gelin. Burnuma girdi. <laughs> Burnuma girdi. Hadi şimdi. Hadi gelin size bir kartopu daha atalım. <laughs> Hadi gelin. Parka gidelim mi? Artık parka sesleneyim size.
Işık olan yere gidelim.
Karlı park burada. Koşun koşun koşun. Koşun de koşun arkadaşlar. Aa kaldırımlara şurada bir su var. O yüzden dikkat edin.
Arada poz ver. Gülücük at. Tamam, devam et.
Ee, arkadaşlar gelin gelin şuradan da alalım. <laughs> Ve size atalım. Hadi gelin. <laughs> Oynaya oynaya gidelim. <laughs>